Ya tahta kurunun neyini soruyorsun değil mi? Ama iman böyle bir şey işte. Ümit böyle bir şey. Ümit var olacağız. Ama ümit var olacağız derken de tabii kendimizle Allah muhafaza kandırmayacağız. Bir iki şey misali okuyup bitireyim inşallah. Evet, istikbal endişesi Allah'ın şey, ahireti, kabirden sonraki istikbali düşünmek için verilmiş aslında bize. Şu istikbali düşünmek için değil. Tamamını buraya harcamayacağız. Buraya harcayacağız. Ama hepsini buraya yatırmayacağız. Yüzde birini buraya, yüzde doksan dokuzunu ahirete, değil mi? Mesela demin merak hissinden bahsettim. Güm diye bir ses gelse hepimiz merak ederiz ne oluyor diye. Değil mi? Veya belki hala meraktayız. Ne oluyor piyasada, haberlerde ne var? Yeni operasyonlar mı var, şu var, bu var, değil mi? O merak hissi. Tamamını dünya verince insan böyle her şeyini kaybediyor Allah muhafaza. Halbuki merak hissi ne için verilmişti? Cenab-ı Hakk'ı tanımak için verilmişti. Cenab-ı Hakk'ı bilmek için verilmişti. Marifetullah için verilmişti. Şimdi bu kadar basit şeyleri merak ediyoruz biz maalesef, değil mi? Halbuki bizzat Cenab-ı Hakk'ın yanından gelmiş, Cenab-ı Hakk'ı görmüş, onun marziyatı nedir? Onu bilen Peygamber Aleyhisselam'ın hayatını merak etmiyoruz icabında. Açıp okumuyoruz. Ne anlatıyor açıp okumuyoruz. Kur'an-ı Azimüşşan ne bahsediyor açıp okumuyoruz. Merakı nereye vermişiz? Efendim hangi yarışmada kim birinci oldu? İşte şu ne oldu? Şöyle mi oldu? Böyle mi oldu? Çoğusunun merak ettiğimiz, takip ettiğimiz işlerin yüzde doksanında hiç, hiçbir zaman işimize yaramıyor. Yarıyor mu? Yüzde doksan dokuzu hiçbir zaman işimize yaramıyor. Halbuki yüzde yüzü işimize yarayacak bilgiler var, değil mi? Yüzde yüzü. Hem de en hayati noktalarda işimize yarayacak bunlar. Kabirde işimize yarayacak. Kapkaranlık yerde. Resul-i Ekrem Aleyhisselam tanısak, bilsek, onun dersini alsak, onu dinlesek ne yapacağız? Paça yırtacağız. Sıratta en çok lazım olacak. Kimse bizi sırata çekmiyor ki. Ne oluyor dünyada? Ne döndü, ne bitti? Hatta işi abartanlar var, değil mi? Böyle acayip yani bir, bu aslında bir de proje sanki. Ee, ehli gafletin, şeytanın bir projesi. Bakın televizyonlara bakın. Yani çok böyle resmi yerlere gidince denk geliyor. üç beş dakika görüyorum. Ya o kadar mı boş şeylerle konuşur insanlar ya? O kadar mı alakasız şeylerle insanlar? Ama her evde aşağı yukarı açık o televizyon, o boş malayani dediğimiz hiçbir işimize yaramayacak şeyler sürekli pompalanıyor. Allah Allah. Allah Allah. Evet. Diyor ki Bu acayipten haber verecek. Böyle acayip ve mucize bir zatı. Yani şu kainatın perde-i zahirisi altında, şu dünyanın zahiri perdesi, olayların zahiri perdesi arkasında bir ne var? Gizli bir sırlar var değil mi? Her şeyin arkasında acayip sırlar var. Muhteşem olaylar var. Ve bunların hepsini görmüş bir zatı. Bütün insanlar bırakıp her şeylerini onu dinlemeleri lazım gelirken ne olmuş ki bu insanlar diyor, kör olmuşlar. Onu görmüyorlar, sağır olmuşlar, onu işitmiyorlar. Sağır olmuşuz ya. Her gün ezan okunuyor, sağır olmuşuz maalesef ümmet. Yok, işitmiyor, kulak gitmiş. Normal sağır olsa daha iyi ondan. Değil mi? Normal sağır olsak ondan daha iyi, hiç olmasa duymadık diyeceğiz ama her gün böyle kulağımızı içine kadar geliyor. Fakat insanlar maalesef ne olmuş yani? Her şeyi dinliyor. Hemen kulak kesiliyor değil mi şeye? Hemen bir şeye kulak kesiliyor. Ne olduğunu diye. Ne merak ediyorsun? Asıl merak edilecek şeyler öbür tarafta ki olaylar. Hem mala ve caha karşı şiddetli bir hırs gösterir. Bakar ki muvakkaten onun nazaretine verilmiş o fani mal ve afetli şöhret. Mala ve caha. Cah. Evet. Mal. Mal sevgisi hepimizde var mı? Var. Değil mi? Cah, makam sevgisi var. Makam Allah'a yakınlık makamı aslında. Odur. O da gizlidir zaten. Ama biz ne yapıyoruz? Büyük şeylere, büyük olaylara, yani işte dünyevi makamlara bir sevgi besliyoruz. Mal da hakeza yine öyle. Bakar ki muvakkaten, geçici olarak onun eline ve nezaretine verilmiş o fani mal. Fani mal geçici bize verilmiş ve bizim de değil. Bizim mi? Değil. Süper sesimiz bile olsa o bize de ait değil ki, verilmiş. Zenginliğimiz olsa o bize ait değil ki, verilmiş. Ve afetli şöhret. Şöhretin neyi var abi? Allah muhafaza, yakıcı bir özelliği var. Yakıyor, afetli. Eğer aldanırsak o şöhrete, of. Hadis-i şerifte diyor ki Peygamber Aleyhisselam, en önce cehenneme alimler girecek. Sonra zengin hayır hasenat sahipleri girecek. Allah Allah, sahabeler ya Resulallah nasıl olur diyor. Hani alimler onlar diyor İlimlerini dünyevi maksatlar için kullanmışlardır. Bir makam istiyorlar. İnsanların teveccühünü bekliyorlardı. Yani ben öyle bir şey yapayım ki herkes benim etrafıma toplansın, beni dinlesin, benim sözüme uysun, ben onları yönlendireyim. Bundan lezzet alıyordu ve istediği buydu. O ilmin karşılığında bunu istiyordu. Cenab-ı Hak ona verdi onu. Sen bunu istiyorsun, al sana. Ahirette o alim diyecekmiş ki <laughs> bekliyor böyle, biz de cennete gireceğiz gibi böyle. E, pat ona şey çıkıyor, cehennem. Ne oldu ya, ben alimdim öbür tarafta, bak bu kadar irşad ettim, bu kadar şeylerde bulundum, bu kadar insan vardı etrafımda. Cenab-ı Hak diyecekmiş ki sen benden cenneti istemedin, rızamı istemedin. Bu ilmin karşılığında onlar istedim, ben sana verdim. E, işimiz bitti seninle. Hadi bakalım yürü cehenneme. O zenginler Allah için değil de hani adı yazılsın, sanı yazılsın, duyulsun, şey olsun, insan böyle hani kulaktan kulağa da fısıldansa ismim, o bile bana yeter gibi böyle düşünebiliyor nefis itibariyle. Öbür tarafta ya camiler yaptırmıştım, hanlar, kervansaraylar yaptırmıştım, bir sürü talebe okutmuştum diye cenneti bekler. Cenab-ı Hak der ki sen benden ne istedin? Adının sanının duyulmasını, falanca camiye verilmesini ben verdirdim işte. Sen daha ne istiyorsun benden? Sen isteseydin burayı ben bunu da sana verecektim. Ama sen onu istedin. Evet. Yani bu mal ve şöhret sıkıntılı. Allah hayırlısıyla kullanmayı nasip etsin. Olmasın demek de yanlış. Ee, işte hesabı kitabı yapıp öyle adım atmak lazım yani. Yoksa e, o zaman onu da bırak, bunu da bırak. Ne e, böyle perişan bir halde yaşa değil yani. İlm, ilim ile hakikatleri görerek onları taşıyabilecek bir şey Allah bize nasip etsin inşallah. İman. O afetli şöhret ve tehlikeli ve riyaya medar olan cah. Riyaya medar olan cah. Riyaya. Bir makam için birilerine hoş gözünmek, gözükmek bazen gerekebiliyor değil mi? Bu da riya oluyor. E ne oldu? Al. En sıkıntılı bir şey riya değil mi? Mümin için en sıkıntılı şey riya. O makam batsın ya. Allah'ın makamından ma- maalesef uzaklaşıyoruz, öbür makama yaklaşıyoruz. O makam batsın, istemiyoruz. O şiddetli hırsa değmiyor. Ondan hakiki cah olan meratib-i manevi ve dağ ve derecat-ı kurbiyeye. Hakiki cah, makam manevi mertebelerdir. Yani manevi seyir sülüktür. Manen yükselmektir. Hakiki makamlar bunlardır. Ne olursak olalım yani. Hiç önemli değil. Hani meşhur bir zat anlatılır. Talebesiyle şehre iniyor.
Şehirde gezerken kasaba, manava, şuraya buraya iniyorlar, geziyorlar. Hiçbirine selam vermiyor evliya. Hiçbirine selam vermiyor. Bir ayakkabı kundurası görüyor. Ona selam veriyor. Muhabbet ediyor. Çıkıyorlar. Tabi yolda talebenin kafa karışıyor. Talebesiyle geziyor. Ya diyor bu bizim şeyh ne acayip bir adam ya. Bir sürü adam gezdi. Hiçbirine selam vermedi. Bir o ayakkabıcıya selam verdi. Böyle Müslümanlık mı olur diyor. Şeyhin tabi keşfi açık, hissediyor bunun ne düşündüğünü. Evladım diyor ya şu ayakkabının şurasını diktirmeyi unutmuşum, sen diyor bunu götür. Şunları şunları da market manavdan al. Neyse. O zaman market yok. <laughs> Bakkaldan al. Şurada buradan al. Ne yap bir de şu ayakkabı yaptır gel. O mürit iniyor tekrar şehre. Allah! Manava bir bakıyor. Affedersiniz eşek suretinde bir adam ya. Yarısı eşek yarısı adam. Selam verecek veremiyor. Eşeğine selam vereceğim diyor. Ha, şaşırıyor. Ondan sonra kasaba gidiyor. Başka bir suret. Hayvan sureti. Öbürüne gidiyor başka. Korkuyor. Ayakkabıcıya gidiyor. Bakıyor insan. Selamünaleyküm diyor. He, orada anlıyor ki şeyhi öyle hikayeden iş yapmıyor. Hikayeden iş yapmıyor. Hakiki meratip işte budur. Değil mi? Allah muhafaza. Yani keşfimiz açılmaması bu zamanda iyi biraz abi. Keşf açılsa sokaklarda <laughs> gezemeyiz herhalde. Ya çok sıkıntılı bir durum. Hakiki makam budur. Meratip budur. Bunlardır. Yoksa diğer türlü makamlar, mertebeler hele şu son zamanda görüyoruz. Pat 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 iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Dünya anında böyle şeyi değiştirebiliyor. Ve derecet kurbiye. Kurbiye Allah'a yakın olma derecesi. Cenab-ı Hakk'a yakın olma derecesi. Allah bizi kendine yakın etsin inşallah. Çok önemlidir. Allah bir kulunu severse, Allah bir kulunu severse Cebrail Aleyhisselam'a diyormuş ki ey Cebrail ben falanca kulumdan razıyım ve onu seviyorum. Git bütün meleklere söyle, onlar da sevsinler ve razı olsunlar. Bütün meleklere söylermiş. Bütün melekler de müekkel oldukları varlıklar, mahluklara derlermiş işte. Aslansa aslana. Aslanın müekkel bir melekesi var değil mi? Onun da sorumlu teşbihat olmasın. Dermiş ki ey aslan bu Allah'ın sevdiği bir kul ve Cebrail, Allah, Cebrail ve peygamberleri ve melekler bunu seviyor, sen de sev. O yüzden hakiki o mertebeye ulaşanlara hiçbir mahluk zarar da vermezmiş.
Ve zad-ı ahirete. Zat e, azık değil mi? Azık, yiyecek. Zad-ı ahirete, ahiret yolculuğuna, ahiret azığına ve, ve hakiki mal olan amal-i salihe teveccüh eder. Bakar ki insan dünyaya bir hırsım var, makama hırsım var, şöhrete hırsım var. Sonra der ki bu şöhret, makam, bak hiç kimse de durmamış, kalmamış, gitmiş ki. Herkesinki silinmiş yani. Siliyorlar, siliyorlar, makamlar kaybolup gidiyor. Ne yapar? O zaman yüzünü nereye çevirir? Hakiki mertebe Allah'ın rızasını kazanmak, manevi alemlerde mertebedir, marifetullah'ta mertebedir. Sonra hakiki azık, hakiki şey ahiret azığıdır. Ahiret azığıdır. Yolculuğa çıksak hesap ediyoruz değil mi? Kaç saat sürer, nerede mola veririz, nerede yemek yeriz? Bir yolculuğa çıkmışız ki kabirden ötesi çok uzun. Nerede mola vereceğiz? Nerede yemek yiyeceğiz? Yoksa bizi mi yiyecekler? Kurtlar, kuşlar. Sonra hakiki mal ne? Hakiki mal. Hakiki mal da salih amel. Belki anlattık ama tekrar fayda olur diye anlatıyorum. Peygamber Aleyhisselam diyor ki bir adamın üç kardeşi varmış. Bu adam ölmüş. Birinci kardeşi ölür ölmez terk etmiş, evi gitmiş. Bana ne demiş ya? İşim gücüm var, ben gidiyorum demiş. İkinci kardeş demiş ki ayıp ya. Hiç olmasa kabre kadar götüreyim demiş. İkinci kardeş de kabre kadar gitmiş. Üçüncü kardeş demiş ki ya ben bu canım ciğerimdi. Yalnız bırakmayayım. Kabir soğuk, karanlık, şu bu. Işık, elektrik neyse bir şey alıp kabrine gireyim demiş. Bu insan hepimiziz diyor Peygamber Aleyhisselam. Birinci kardeşimiz mallarımız, mülklerimiz değil mi? Ölünce pat kimin oluyor? Başkasının. Hemen ölünün eşyasını dağıtırlar değil mi? Miras dağılır. Hemen her, ya ben o kadar e, e, gitti. İkinci kardeş eş dostudur. Nereye kadar misafir edebiliyoruz? Var mı yatan içinde? Hani o bin bir gece misali var ya. Çok zengin bir adam ölümden çok korkuyor. Ee, kim benim yanımda bir gece öldükten sonra kalırsa mezarımda servetimin yarısını ona verin diyor. Adam ölüyor. Tellallar bağırıyorlar. Böyle bir durum var. Kim bunun yanında bir gece kalırsa servetinin yarısı onun olacak. Kimse cesaret edemiyor. Var mı edebilecek cesaret? Kalabilir misiniz? Kabirde ölüyle bir gece.
Ama lafzullah.
Diriyle kalamıyoruz.
Evet efendim.
Dirilerle kalamıyoruz bir gece.
<laughs>
Serveti büyükse kalırız yani.
Efendim?
Serveti çok büyükse kalırız yani.
Kala, ya şimdi ne kadar büyük olursa olsun.
Evet, çok zor yani. Neyse o hamal varmış, bir küfesi bir de ipi varmış. Başka da şey yok. Demiş ki ya zaten ölüyoruz dünyada her gün her gün her gün öleceğim. Ölürsem de bir gün orada ölürüm demiş. Çıkarsam ama yaşadım demiş. <laughs> Hiç sağ salim çıkarsam o zaman tamam. Oranın sahibi olacak neredeyse. Bunu gömüyorlar. Tabii hikaye, rivayet. Münker menekir bakıyor, eyvah bu da promosyon mu diyorlar. <laughs> Bire bir alına bir bedava mı? <laughs> Diyorlar bu kalıcı ölüye. Bu, bu gidecek, sabah bunu götürecekler. Biz şundan bir başlayalım, gidenden başlayalım. Bakalım bir hesap nasıl oluyormuş görsün. Bir başlıyorlar. İpi nereden aldın, ne zaman aldın, niye aldın, şurada şöyle niye ettin, böyle ettin. Sabah oluyor, kazıyorlar, üstünü açıyorlar, müjde diyorlar sana hamal, yaşadın, zengin oldun. Diyor hepsi sizin olsun. Ben bir bunca saat bir ipin hesabını veremedim diyor. Bu malın hesabı nasıl olacak? Allah kolaylık versin. Yani bunlar olmasın anlamında değil de hesabını kolay mal Allah bize versin inşallah. Çok zengin olalım ama Allah adına olalım. Nefis adına olmayalım yani. Oradaki hassasiyet orası. Evet, ikinci kardeş bu. Mal, şey, e, e, akrabalarımız, çevremiz, dostumuz değil mi? Ya insanın oğlu ölürse, çok sevdiği yakın ölse mezarına giremiyor. Kalamıyor. Üçüncü kardeş kim diyor? İşte burada dediği gibi asıl mal, asıl mal ameli salih. Ameli salih de işte yaptıklarımız, ibadetlerimiz veya çekindiğimiz, kaçtığımız haramlar. Evet, o kardeş yanımıza girecek. Kıldığımız namazlar bizimle ta cennete kadar gelecek. Sıratta olacaklar, bize burak olacaklar. Bineceğiz, Allah'ın izniyle uçuracaklar. Ama buradaki fark tersi ama. Burada ne kadar hızlı kılıyorsak orada o kadar yavaş geçirecek sırattan. Burada ne kadar yavaş kılıyorsak orada o kadar hızlı geçirecek sırattan namaz bizi. Buradaki ile oradaki tersi abi. Burada ne kadar iyi yapıyorsak orada o karşını göreceğiz. Namazda da tersi. Evet, fena haslet olan hırs-ı mecazi ise âli bir haslet olan hırs hakkıya inkılap eder. <clears throat> Devam ediyoruz. Son paragrafı okuyayım. İşte bu üç misal gibi insanlar insana verilen cihazat-ı maneviyeyi eğer nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse ve dünyada ebedi kalacak gibi gaflet, gafilane davransa ahlak rezileye ve ısrafat ve abesiyete medar olur. Eğer hafiflerini dünya umuruna ve şiddetlerini vazif, vezaifi uhreviye ve maneviye sarf etse. Hafiflerini dünya işine kullanacağız. Hiç hiç böyle istikbal endişe etmeyeceğiz. Ya ben ne yapayım ya istikbal? Yarın o ne yapayım ya sınav var ne yapayım böyle değil. Onlar da hafiflerini merak edeceğiz. Hafif hafiflerini oraya vereceğiz. Ağırlarını, o hislerimizin çoğunu ahirete vereceğiz. Ahiret işlerine vereceğiz. İşte tahmin ederim ki Nasihlerin nasihatleri şu zamanda tesirsiz kaldığının bir sebebi şudur ki, nasihat edenlerin nasihatlerinin tesirsiz olmasındaki bir sebep de budur diyor, tahmin ediyorum. Ne? Sürekli nasihat dinliyoruz değil mi? Aslında var ya, çok ciddi bir mertebede olmamız lazım hepimizin. Cumaları her cuma vaaz dinliyoruz. Bir yerlerden bir şeyler dinliyoruz. Yani eskiden bu kadar imkan yoktu. Gidiyorsun tekkeye, tekkede yetişebiliyorsan orada kalıyorsun. Hayat içtimaide çalışıyorsan, gerçi onun farklı güzellikleri vardı. Hayat bir tebliğdi. E fakat şimdi internetten aç oku, bir sürü şey var falan filan. Ama nasihatlerin tesiri sıkıntılı. Ya bizde bir sıkıntı var, alıcılar almıyor ya da verenlerde sıkıntı var, vericiler vermiyor. İşte burada diyor ki tahmin ederim ki bir sebebi şu, bir kısmı e, evet, ahlaksız insanlar derler, haset etme, hırs gösterme, adavet etme, inat etme, dünyayı sevme. Ahlaksız buradaki kasıt e, böyle pis işlere bulaşmış insan değil. Huyu ahlaksız. Mesela haset var içinde adamın. Çekemiyor. Veya ne var? Hırslı. Hırsını düzgün kullanamadığı için veya inadını düzgün kullanamadığı için ahlaksız oluyor işte. Sıkıntılı adam oluyor. Diyor ki hırs göstermeyeceğiz ey Müslümanlar. Haset etmeyeceğiz. Şunu yapmayacağız diyoruz. Yani görmeyeceğiz, işitmeyeceğiz demek gibi bir şey. Ya gözüm var, ben görmek zorundayım. Kulağım var, işitmek zorundayım, değil mi? Ha, göreceğiz ama harama bakmayacağız dememiz lazım. Görme dersen olmaz. Haset etme dersen olmaz. Kıskanma dersen olmaz. Herkeste kıskançlık vardır. Hırs gösterme dersek olmaz. Hırs hepimizde var. Sevme dersek olmaz. Değil mi? Gençlere gençler sevmeyin. Yok sevin. Ama ölçüsü usulü var değil mi? Allah'ı sevin. <laughs> Peygamberini sevin. Sevecek şey çok. İnat etme, dünyayı sevme. Yani fıtratını değiştir. Senin fıtratında var bunlar zaten. Nasihat edenler genelde bu şeyi kaçırıyorlar. Yani fıtratını değiştir diyor. Sevme, haset etme. Zahiren onlarca malayutak bir teklifte bulunuyorlar. Yapamayacakları bir şeyi bulunuyorlar. Eğer deseler ki bunların yüzlerini hayırlı şeylere çeviriniz. Sev kardeşim. Sev, doya doya sev. Ama Allah'ı sev. Yaratılanı sev, yaratandan dolayı sev. Değil mi? Yaratanın rızası dairesinde sev.
Ne yap? Düşmanlık. İçimizde düşmanlık hissi de var değil mi? Besle, İsrail'e besle düşmanlığını. O kadar düşman var ki nefsine besle düşmanlığını değil mi? E gidip de ufacık bir meseleden dolayı bir Müslüman kardeşine on yıl küs. E ne bu ya? Değil mi? İnat ediyor. Ben, ben inatçıyım, küserim. Ya mübarek adam, sana bir sürü düşmanlık eden şeyler var. Git inadını oraya yap değil mi? Müslümanlığa, İslam'a bir sürü zarar veren şeyler var. Git orada tepkini göster. Gelip bir Müslüman kardeşin ufak meseleden dolayı on yıl konuşmuyor. Kardeşler konuşmuyor değil mi? on yıl icabında. Bazı yerlerde küsüyor. on yıl, yirmi yıl. Niye inat ediyor? Hakikatinde hiçbir şey yok. Nefis. Ne yapıyor? İnat hissi bak çok kuvvetli. Aslında bu adam yönünü çevirse bunun, inadın, muhteşem bir mücahit olacak işte. Mükemmel bir mücahit olacak. Değil mi abi? O inadını o Müslüman kardeşine değil de işte başka şeylere kullansa, şer güce kullansa.
Şer güce kullan.
Benim abim, çok özür diliyorum, çok aşırı sigara içerdi. Hep de tartışırdık biz böyle. Bazı meselelerden dolayı. Bir gün ehli iman, ehli cemaat öyle söyleyeyim. E, tartışıyoruz işte şöyle böyle bazı mevzulardan dolayı. İşte başörtüsü yasakları olmuştu malum o dönemlerde. Hala sigara içiyor. Ya dedim sen benimle ne tartışıyorsun dedim ya ona. Sen dedim bak aldığın sigarayla diyorsun ki ben sizi destekliyorum. Çünkü tekel ürünlerin çoğusu işte o zaman İsrail'i destekliyordu. Şeyi destekliyordu. Başörtüsü yasağını destekliyordu. Senin ağzın başka söylüyor. Dili, pardon dilin başka söylüyor. Ağzın başka söylüyor. Eğer sen gerçekten inatçıysan ha burada inadını koy. Nefsine de ki ulan arkadaş içmiyorum bundan sonra. İsrail'e gitmesin param. Oraya gitmesin. Ne yapayım ben nefsimi zapt edeceğim. Bir gaza, <laughs> gaza geldi. Sigarayı bıraktı o ara. Hala içmiyor Allah'a şükür. İnadı kullanınca bak acayip neticeler oluyor değil mi? İnadı benimle ne, de, benimle niye inatlaşıyorsun ki? Ben de Müslüman bir kardeşim veya biz birbirimize niye inatlaşıyoruz ki? İnatlaşacaksak, düşmanlık besleyeceksek değil mi? Şimdi bir sürü aşiret kavgaları, Müslümanlar arasında bir sürü şey var. Ya sen o kuvveti niye oraya harcıyorsun? Git bir sürü kesilecek şey var yani. O zalim var. Eğer deseler, evet yani fıtratın değişir. Eğer deseler bunların yüzlerini hayırlı şeylere çeviriniz.
Mecazilerini, şey, mecralarını değiştiriniz. Hem nasihat tesir eder, hem daire ihtiyarlarında bir emri teklif olur. Hem nasihat teklif, tesir eder, hem de yapacakları iş olmuş olur. Yapacakları iş olmuş olur. Cenab-ı Hak inşallah kusurlarımızı affeder.
Ah.
Ee, yanlış ahlaksızlıkta kullandığımız, ahlaksızlık bildiğimiz o facirlik manasında değil de kötü ahlakta kullandığımız hislerimizi hayırlı işlere çevirmeyi nasip eder inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.